You asked for it, bro. You fucking asked for it. Sen istedin ha. Ben değil.
Go to the Hanets.
Go to the Hanet. Krem de Hanet. Black shampoo, black hair shampoo. Beyaz şampuan. Bu herhalde Kıbrıs'ın en büyük süpermarketidir. You know what I mean? Öyle bir şey.
Kamera takılı olmaz, ben de tarardım.
Yüzde 176 TL. Saf ama saf alkol. Ruslar alır da kendi vodkalarını yapar onlarından, bilin.
İspirto mu?
Uyan abi kardeş. İstersen bir oynayabilir çocuklarla bak.
Ya. Vay, hep yabancı yazıyor lan. Türkiye'de böyle yok ha. Türkiye'de eben marka vardır, dedem marka vardır.
Ya bilirim onu.
Bunlar yurt dışına geliyor herhalde. Ve güzel bir şeye benziyor ha.
Bu cheddar'ı severim ya.
O getiren büyük ihtimal. Ben bazı yerlerini sansürleyeceğim ya. Bu mu?
Görüyor musun? Ha, Edam o Hollanda peyniri bu. Bak, bayağı peynir çeşitleri var burada ha. Bak, bu taraf böyle hep yabancı şeyler galiba.
Dolu.
Bu taraf bak. Hellim falan filan. Beyaz peynir. Beyaz peynir.
Her şey var ya.
Bayağı.
Dolu. <laughs> Fark etti kamerayı. Of.
Şimdi bro. Kimisine burası cennet. 70'lik Jack Daniels 569 TL. 70'lik. 1 litre 712 TL.
Jim Beam dandik değil mi diğerlerine göre?
Ha?
Jim Beam dandik değil mi?
Yok, o başka markadır ama Bourbon'dur. Bourbon'dur bro.
Şuna şunlar su parası herhalde. O suya damacana alamıyoruz şu paraya.
Bu mu? Bu da dandik çıkmasın. <laughs>
Alırız bunu bro. Ama yani. <laughs>
Sen dikkat et de ne yapıyorsan yap. London neymiş lan şunlar hoca? Bak şu London'lar ne?
Ne lan
Bunlar su parasına.
bu su parası değil mi? Cin. Cindir bu bro. Bunlar ucuz.
Çok içtin herhalde bunlardan.
Ha?
Çok içtin herhalde London'da.
Hocam merhaba. Fotoğraf çekebilir miyiz acaba?
Ya çekebiliriz.
Teşekkür ederim.
Evet. <laughs>
Oha bu ne?
Evet.
BMW parasına.
322 bin lira bu içecek.
<laughs> Benim fotoğraf. En iyisi bu herhalde marketteki. Daha iyisi yoktur.
En iyisi. Hı?
En iyisi bu tabi.
Bro, en pahalısı en iyisi demek değil.
Şunlar 75 lira ne lan? Ama tadı kötüdür herhalde.
Yo.
İyi mi?
Mesela bu iyi.
Tam öğrenci işi değil mi bunlar?
Kim şarap seviyorsa. Likörler bak, Jägermeister, bunlar da güzel. Bunlar millet bunlara bayılır ha.
175. O muymuş lan 70'lik? Milletin övülüp durduğu bu mu yani 70'lik? Bu kadar. <laughs> %40 iyi ama. Çok litre. Oğlum bu ne ya? Bu mu iyi?
Bak, bu viskiler şeyindir bro, Kentucky viskileri bunlar.
Şunu kim yaptıysa götüne girsin.
Evet, şimdi tequilalar. Yola içecek alalım. Bro. Neden? Bir soğuk içecek alalım yol için. Ne alalım?
Ne alalım?
Gel. Bir bakalım ne ya. Ben alışverişten nefret ederim, bilin. Bak koskoca market hiçbir şey bulamam.
Kafa şişiriyor.
Anladın mı? Benim karı lazım gelsinler alışveriş yapsın. Ben bro et, yumurta ve fucking alkolü da yani sen varsın diye aldım. Onu da oraya da onu kestim. Yani o işini alırım yani başka bir şey almam yani. Hiç, yani ama
Mineralli su.
bir de Jamaican sos gördüm. Onu da aldım ben. Başka bir şey yok. Başka bir şey canım çekmiyor ya.
<laughs> Ne arıyorsun ya?
İçecekleri arıyorum bro.
Ben bulup alayım mı?
Gel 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 gel. Beraber buluruz işte gel. Bira almayalım değil mi? Fuck it, bira almayalım.
Ya olmaz.
Bira almayalım. Şekersiz Red Bull alması benim.
<laughs>
You asked for it bro. You fucking asked for it. Sen istedin ha. Ben değil, sen.
Neyse onu frenleriz. Boş. Bu da boş.
Alabilir miyim? Ha ha ha. Ne bu? Ha. Okay. Evet.